Üniversitesi ile bir projenin anlaşmasını yaptık. Bu üniversiteyle birlikte son derece önemli bir boşluğu dolduracak olan Sendikacılık Akademisi'ni kuracağız. Artık sendikacılar sadece alaylı değil, okurlu olacak, okurlu. Araştıran, öğrenen, bilimsel gelişmeleri izleyen, işçi psikolojisinden anlayan ama daha önemlisi ülkesine, milletine, bayrağına sahip çıkan sendikacılar yetişecek orada, sendikacılar. Ereğli de demirin, çeliğin başkenti. Demiri ve çeliği nakış gibi işleyen sizler, yani Türk metalciler, bu kenti Türkiye'nin en gözde şehirlerinden biri yaptınız. Karadeniz'in incisi Ereğli, sizlerin sayesinde ekonomisiyle, kültür ve sanat etkinlikleriyle, en önemlisi geleceğe güvenle bakan çocuklarıyla dünya standartlarında örnek bir şehir haline geldi. Bu şehrin yükselen değerinde sizlerin emeği var. Sizinle gurur duyuyorum. Sizinle onur duyuyorum. İyi ki varsınız. İyi ki buradasınız. Geride kalan sadece yaptıklarınızdır. Geride kalan sadece eserlerinizdir. Ama emeğin mücadelesi sonsuza kadar devam edecek. Kavgamız hiç bitmeyecektir. Ereğli Şubemizin onuncu Olağan Genel Kurulu hepimize, öncelikle Erdemir'e, Ereğli'ye, Türk İşçi Hareketi'ne, Türkiye'ye, tüm işyerlerine hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Biraz önce Pevrul Başkanımın söylediği gibi sizler bu bölgenin, bu şehrin kadim insanlarısınız, üreten insanlarısınız. Benim de Avrupa'ya gittiğim zaman gururumsunuz. Bir demirçelik profesörü olarak, bir metalürji profesörü olarak Erdemir'den bahsederken alnım açık, başım dik her zaman. Bunun da arkasında olan sizlersiniz tabii ki. Öncelikle bu genel kurulumuzun hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bölgemize, şehrimize, milletimize hayırlara vesile olsun diyorum. Burada biraz önce başkanım söylediler. Bu kent acının kenti, Zonguldak işçinin merkezi ama bir o kadar da acının merkezi. Ama biz hükümet olarak biraz önce kendileri de söyledi Başkan Bey, Uluslararası İşçi Organizasyonu'nun sözleşmesini imzaladık. Bundan sonraki günlerde işçiler için daha pozitif adımlar atılacaktır. Ben de mecliste elimden geldiğince Zonguldak'ın menfaati, işçilerin menfaati için var gücümle çalışıyorum. Bunun en iyi örneğini Bunu, bunun en iyi örneğini Erdemir Vakfı'nda sizler gördünüz. Ne kadar uğraştığımı, ne kadar çaba gösterdiğimi bizzat Yusuf Ziya Başkanım kendileri canlı şahididir. Bizim ne kadar bu iş için emek verdiğimizi, çünkü sizin bir tek kuruşunuzun ziyan olmasını sizin içinizden çıkan bir kardeşiniz olarak ben, benim gönlüm razı olmaz. Buna da asla ve katiyen müsaade etmem. Bu benim milletvekilliğime de kalsın. Ben çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Tekrar genel kurulumuzun hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Ve alın teri kutsal olan yiğit Erdemir işçileri. Hepinizi saygı sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Sayın Genel Başkan, Uluslararası Avrasya Metal Sendikaları Başkanlığı'nı yürüten Türk İş Genel Sekreteri, Türk Metal Sendikası Başkanı, Yiğit İnsan, sizleri şehrimizde ağırlamaktan, aramızda görmekten büyük onur duyuyoruz. Hoş geldiniz. Sayın Genel Başkan, bizler sizlerin neler yaptığını biliyoruz. Demin şurada gözüme çarptı. Çağdaş Sendika, Çağdaş Başkan. Hakikaten bu cümleyi hak ediyorsunuz. Artık belediyecilik de, sendikacılık da çok farklı. Asil görevlerinin dışında yeni uğraş alanları bulmak zorundasınız ve bunları sizler çok güzel başarıyorsunuz. Sizleri tebrik ederim. Ki geçen, geçen yıl buradaydım. İlk defa Sayın Pevrul Kavlak'ı burada bu salonda dinledim. on yedi üniversitenin öğretim üyeleri ve öğrencilerin katıldığı üniversite öğrenci kurultayı yaptı. İnanın şaşırdım. Samimi söylüyorum, şaşırdım. O gün Sayın Pevrul Kavlak'ı tebrik ettim. Arkasından tabii haberler bitmek bilmiyor. Diyorum ya, çağdaş sendikacılık örneği veriyor. Bursa'da Sendika Akademisi. Arkasından durmuyor bilimsel araştırma projeleri. Dün sağ olsun taziye için yanıma geldi. Onunla biraz sohbet ettik. Kendisini tebrik ettim. Fakat bu salonda gerçekten te- tekrar tebrik ediyorum. Çünkü çok iyi bildiğimiz bir söz vardır. Marifet iltifata tabidir. Çünkü insanların yaptığı işleri takdir etmek lazım, onurlandırmak lazım, e, takdir etmek lazım, e, ne bileyim tebrik etmek lazım.
Çünkü en büyük tatmin budur, insanlar tarafından bilinmesidir. Bundan dolayı zaten kendisini tebrik ettim. Dün sohbet aramızda şu da geçti. Mahsuru yoktur diye düşünüyorum çünkü çok gizli bir şey değil. Hayalci misiniz dedim. Evet dedi. Ben ona bugün e, bir şiir de söylemek e, şey yaparım. Benim de çok sevdiğim bir şiir. Yahya Kemal Bayatlı'nın bir şiiri. Çıktığın yolda bugün yelken açık yapayalnız. Gözlerin arkaya dönmeyecek pervasız. Yürü, hür mavinin bittiği son hatta kadar insan alemde hayal ettiği kadar yaşar. Çünkü değerli arkadaşlar, her şey hayalle başlar. Hayal gerçeğe atılan bir tohumdur. Hayaller hedeflere, hedefler gerçeklere dönüştüğü zaman çok ileri bir toplum oluruz ve bu dün paylaştığım aramızda geçen konuşmayı da burada mutlulukla paylaşıyorum. Çünkü benim hayat felsefelerimden de birisi odur. Ben çok vaktinizi almak istemiyorum. Gerçekten bu salonda sizlerle beraber çok oldum. Sizlere desteklerinizden dolayı teşekkür ettim e, Türk e, Erdemir işçilerine. Bu birliğinizi, bu dirliğinizi, bu beraberliğinizi bozmayın diyorum. Çünkü çok ünlü bir şarkı var. Birlikte ayaktayız, yıkılırız, bölünürüz, ayrılınca yani bölününce küçülürüz manasında çok güzel bir söz, şarkı sözü var. Allah birliğinizi, dirliğinizi bozmasın diyorum. Allah yolunuzu açık etsin diyorum. Bu vesileyle bugün onuncu Genel Kurulusu, Kurulunuzun Erdemir'imize, şehrimize, siz değerli işçi kardeşlerimize, bölgemize hayırlara vesile olmasını diliyorum. Allah yardımınız, yardımcınız olsun. Sağ olun, teşekkürler Erdemir işçiler. Sağ olun.